Evet arkadaşlar, bugünkü arabamız Renault Megane dört iki bin on sekiz Touch paket. Arabamızda e, gene bayağı bir özellik açtık. Arabamızda açmış olduğumuz özellikler. İlk önce abi sinyal verir misin? Sinyal verilen tarafın gündüz ledinin sönmesi. Normalde bu Audi stili olarak gözüküyor. Öbür türlü bak, öbür tarafınki yanıyordu. Bak gördünüz mü? Verilen tarafın sinyali sönüyor. Kısaları yak. Kısaları yak. Sinyal ver gene. Evet, sinyal verdiğin tarafınızı gördüğünüz için araba sizin e, viraja gireceğinizi algılayıp o tarafın verdiğin tarafın sinyalin tarafı yapıyorsun. Ver sol tarafı ver. Sadece verilen tarafın sinyalini açar. Tamam. E, geri vitese takalım. Geri vites tamam. Siz, e, sisle şey sin, geri viteste şey sadece ha çevrilen tarafın direksiyonu ne tarafa çeviriyorsunuz. Buna da viraj aydınlatma. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gördüğünüz üzere, evet bura böyle. Evet, arabamızda başka dışarıdan yok. Şimdi içerideki açtığımız şeyleri gösterelim. Yani bu arabamıza da artık e, lastik basınçları şey olarak gelecek. P S olarak gelecek ama araç hareket etmesi için göstermiyorum. Artık arabamıza şey de geldi. Yorgunluk takibi. E, bunu e, şey olarak gözüküyor değil mi? Yani araba fazla hareket ettiği zaman mı size uyarı veriyor?
Yani direksiyonu biraz fazla gezdirdiğin zaman ikaz vermeye başlıyor.
Ha, uyarı vermeye başlıyor.
Aynen, yani uyku sersemliği başlıyor sende.
Ha.
Dur kenara çekilse dinlen.
İşte size yorgunluğunuzu algılıyor araba, ondan bilgisini veriyor. Bir de şeyleri de aktif ettik. E, lastik basınçları bardan P S'ye çevirdik.
Alarm aktif oldu.
Ha, alarmı da aktif. Ha, alarmı da gösterelim son bu arada. Ha, alarmı bir de şey otoparkta çabuk bulunmasını da gösterelim. Şu an arabanızdan indiniz. Şu kapı açık kaldı abi. Onu da kapatalım. Heh. Şu an arabadan kilitleyelim abi arabayı. Ha, araba kilitlendiğini biliyor. Ee, şimdi mesela atıyorum ki otoparktasınız. Arabayı bir şey bulamıyorsunuz. Ha, aç abi içeriden şimdi. Araba kilitli olduğunu bilip içeriden açtığı zaman araba şu an diyor ki ben kilitliyim, niye açıldım deyip dörtlüsüyle şu an uyarı vermeye başlayacak. Yani görüldüğünüz üzere arkadaşlar. Hiçbir şekilde araba açılmıyor. Araba sizin sadece içeriden aşağı arabanın anahtarından açma kapama anahtarını açmanızı bekliyor. Açtığınız zaman açıyor görüldüğünüz üzere. Bir de arkadaşlar şu far var. Ee, şu a, arabamızın anahtarındaki far tuşuna bastığınız zaman, bir kere bastığınız zaman te-, tekrar şimdi kapatacak araba farları. Basılı tuttuğumuz zaman, basılı tuttuğumuz zaman araba hem farlarını açacak ve gördüğünüz üzere, e, pardon, hmm, heh, dörtlüsü artık uyarı vermeye başlıyor görüldüğü üzere. Bu sizin otoparkta ara-, arabayı daha kolay bulmanız için bir, bu da bir görsellik. E, ara sahibine hayırlı olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.